Müminlere neyi buyuruyor? En tehşe'a kulubuhum li zikrillah. Sizin kalbinizin Allah'ın zikriyle huşu duyma, haşyet duyma, titreme zamanı gelmedi mi? Allah'ın zikri Allah Allah demektir. Çünkü burada ayrıca Allah vahyi söylüyor. Allah'ın zikri, bir de Allah'ın ayetleri Kur'an'dır. Ve ma nezele minel hak. Bir de Allah'tan indirilmiş olana karşı. Allah ayetleri ayrı söyleyince bu bağımsız olarak Allah Allah deyip zikirdir. Yani sen hala beni zikretmeye ısınmadın mı? Beni zikretme zamanın gelmedi mi? Kalbin bu kadar mı katılaşmış dedi. Benim zikrimi sevme zamanı gelmedi mi? Her işinde beni hatırlayıp benim hesabımı yapma zamanın gelmedi mi? Senin imanın kalbinde eskidi mi? Onun için uzun zaman mı geçti diyor Allah. Yahudiler, Hristiyanlar üzerlerinden uzun zaman geçince öyle oldular. Kalpleri öyle katılaştı. Onlar fasıklardan oldu. Siz de böyle mi oldunuz diyor Allah. Kime söylüyor? İlk muhatap sahabeye söylüyor önce. Onlardan öyle yapanlara söylüyor. Böyle dünyaya dalıp dünyayı biraz tercih edince Allah onları hemen uyardı. Acaba bu bizi nasıl uyarıyor, nasıl uyarmalıdır? Bizim kendimize bakmamız lazım sonra. Evet, böyle olduysa Allah ölümünden sonra yeri diriltir dedi rahmetiyle. Sen de Allah'ın rahmetine yönel, Allah ayetleriyle, zikriyle seni dirilsin. Onun için ne buyuruyordu ayet-i kerimede? Allah müminleri anlatırken, müminler Allah zikredildiğinde kalpleri titreyen, Allah'ın ayetleri kendisine okunduğunda imanını artıran, bütünüyle Allah'a tevekkül edenlerdir. Allah böyle olun dedi. Böyle olma zamanınız gelmedi mi diyor.